Glitter and gold. Yeah, like glitter. Do you walk in the shadow of men who sold their lives to a dream?
Herkese merhabalar. Ben Alperen Günbal. Yeni mezun elektrik mühendisiyim. Çocuk yaşlardan gelen otomobil merakımı profesyonel iş hayatına dönüştürmek amaçlı Kariyer.net'ten Tanoto'nun uzman satış adayı programına başvurdum. Ve bu başvuru sürecinde insan kaynaklarıyla belli süreçler geçirdim. Bu sürecin sonunda Tanoto ailesine katılma fırsatı yakaladım. Ve bu başvurduğum program aslına bakarsanız 6 aylık bir programdı. Ve bir satışçının 6 aylık programda görebileceği satış, satışın arka tarafında bulunan aslında görünmeyen kahramanlar olan satış destek, muhasebe, sigorta ve kredi birimlerinde de eğitim alma fırsatı buldum. Bu oryantasyon sürecim halen daha devam ediyor ve oryantasyon sürecimde araç satış yapmak da beni aynı zamanda hem sektöre hem de bulunduğum kuruma daha motive etmeye ve burada aslına bakarsanız mutlu olmamı sağladı. Bu süre zarfında bana desteklerini esirgemeyen Tanoto ailesine ve sürekli bizimle iletişim halinde bulunan insan kaynaklarına teşekkürlerimi sunuyorum.
Herkese merhabalar. Tanoto Renault Satış Bayisi'nden satış danışmanı Deniz ben. Yaklaşık 6 ay önce kariyer.net üzerinden aktif satış uzman adayı programına başvurdum. Başvurum neticesinde insan kaynaklarıyla yaptığımız görüşmede programın içerikleri açık ve net bir şekilde belirtildi. Bu program kapsamında 6 aylık bir oryantasyon sürecine başlamış oldum. Oryantasyon süresi boyunca satış destek, satış sonrası gibi birimlerle de çalışma fırsatı buldum. Bu birimler hangileriydi derseniz servis, kredi, sigorta, muhasebe gibi birimlerin de destekleri esirgenemez. Oryantasyon sürecim boyunca yaklaşık 50 adet araç satmanın da mutluluğu içerisindeyim. Tanoto ailesine ve insan kaynakları ekibine, benim gibi sektör tecrübesi bulunmayan insanlara kendisini geliştirme fırsatı sundukları için teşekkür ederim.
Herkese merhabalar, ben Furkan Erhan, makine mühendisiyim. Yaklaşık 4 aydır Tanoto Renault Dacia ailesinde aktif satış danışmanı olarak görev alıyorum. Süreç öncesinde bir eğitim programına tabi olduk. Eğitim programı içerisinde servis, sigorta, ikinci el ve muhasebe gibi yan birimlerin yanında aynı zamanda ana birimimiz olan temel satış eğitimini de aldık. Bu süreçte bize yönlendirme yapan gerek yöneticilerimiz olsun, gerekse Tanoto insan kaynakları olsun kariyerimize olumlu yönde katkı sağladı. Bundan dolayı da Tanoto ailesine çok teşekkür ediyorum.
Herkese merhabalar. Tanoto Renault Dacia Bayi satış danışmanı Eren Mumcu ben. Yaklaşık 3 ay öncesinde Tanoto ailesine katıldım. Aktif satış uzman adayı olarak başvurduğum bu programda işe başladığım günden itibaren bir eğitim süreci beni karşıladı. Bu eğitim sürecinde faturalamasından kredisine, tescilinden planlama dağıtımına kadar aynı zamanda satış eğitimi de olarak tüm birimlerde çalışma fırsatım oldu. Şu anda hala görevime devam ediyorum. Yaklaşık 3 aylık süreç içerisinde 3 adet satış yapma fırsatı buldum. Bu satışlar hem beni mutlu etti hem de aynı zamanda motive de etti. Bu fırsatı bana sağladığı için Tanoto İnsan Kaynaklarına, aynı zamanda müdürlerimize çok teşekkür ederim.
Oh, daddy, why you treat me so mean? You're the meanest old Daddy that I've ever seen.
Merhaba, ben Berk Demirezen. İşletme bölümü mezunuyum. Otomotiv sektöründe hiç tecrübem olmamasına rağmen bu sektöre ilgime istinaden kariyer.net'ten Tanoto'ya başvuru yaptım. Belirli insan kaynakları süreçleri sonrasında işe alındım. Bu 6 aylık deneme sürecinde gerek satış olsun, gerek satış destek olsun, gerek servis olsun birçok alanda tecrübe sahibi oldum. Bu tecrübeleri bana katmamı sağlayan ve bana bu şansı veren Tanoto ailesine, yöneticilerime ve insan kaynaklarına teşekkürü borç bilirim.
Değerli Otomotiv ailesi merhaba. Tanoto Ford bayinden Ford satış danışmanı Öykü Gizem Polatkaya ben. Yaklaşık 2 aydır bu sektördeyim. Daha öncesinde hiç tecrübem olmamasına rağmen Kariyer.net'te bu ilanı görünce çok heyecanlandım ve çok mutlu oldum. Ardından başvurumun üzerine insan kaynaklarından gelen talebi değerlendirdikten sonra sürecim olumlu ilerledi. Buraya girdikten sonra birçok eğitim aldım. Servis, pazarlama ve satış üzerine. Asıl meselenin araba satmak değil, müşterinin ihtiyaçlarını belirlemek ve doğru aracı belirlemek olduğunu öğrendim. Özellikle öncelikle insan kaynaklarına, satış ekibime, satış müdürüme ve bölge müdürüme çok teşekkür ediyorum.
Herkese merhaba. Tanoto Ford Şubesi Filo Satış Danışmanı Mehmet Can ben. Tanoto ile tanışma serüvenim bundan yaklaşık 6 ay önce satış uzmanı aday programına başvurmamla başladı. Daha öncesinde satış tecrübesi olarak, yani otomotiv sektöründeki satış tecrübesi olarak herkesin bildiği kadar bilgiye sahiptim. Bu program sonrasında ise birçok alanda, otomotiv sektörünün birçok alanında deneyim ve tecrübe sahibi oldum. Bunlardan müşteri karşılamadan satış tekniklerine, servis departmanından sigorta departmanına kadar birçok alanda bilgi öğrendim ve bunları şu an pratikte kullanıyorum. Bu şansı bize verdiği için öncelikle Tanoto'ya ve her konuda bana destek olduğu için Filo Satış Müdürüme ve tüm çalışan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Herkese merhaba, Tanoto Ford Satış Danışmanı Esra ben. Tanoto Ford'da 2 ay önce çalışmaya başladım. İlk olarak Kariyer.net üzerinden uzman satış adayı pozisyonu için başvuruda bulundum. İnsan kaynaklarının benimle iletişime geçmesi ve sürecimin olumlu sonuçlanmasından sonra Tanoto ailesine katılmış oldum. 2 aylık süreçte sadece satış değil, satışın yanı sıra müşteri karşılama, sigorta, satış sonrası hizmetler, servis gibi birçok alanda çalıştık. Eğitim sürecinde dahi araç satışı gerçekleştirebildiğimi görmek beni buradaki çalışma hayatımda oldukça motive etti. Edindiğim tüm tecrübelerin uzun vadedeki çalışma hayatıma da etkisinin olumlu olacağını düşünüyorum. Tüm ekip arkadaşlarıma, değerli yöneticime ve sürekli iletişim halinde olduğumuz İnsan Kaynakları Departmanı'na çok teşekkür ederim.
Oh, daddy, why you treat me so mean? You're the meanest old.